Yetkisinde. Medyanın büyük çoğunluğu onun kontrolünde. Hazine, maliye yine onun yetkisinde. Hatta bağımsız olması gereken Merkez Bankası bile onun yetkisinde. Yani tüm yetkiler kendisinde. Peki ya etki? Etki ortada. Faizler ve enflasyon tavan, dolar on liraya koşuyor, işsizlik alıp başını gitmiş, çiftçi, esnaf, emekli herkes perişan. İşte size partili Cumhurbaşkanlığı ile uçan Türkiye. İşte size tam yetkili Sayın Erdoğan'ın üç yılda ülkemize olan etkisi. Gösterdiği bu olağanüstü yönetim performansı yetmiyormuş gibi kendisi bir de adeta dolaptaki yazlıklarla kışlıkları değiştiriyormuş gibi Merkez Bankası başkanlarını değiştirmeyi de son zamanlarda alışkanlık haline getirdi. Normalde görev süreleri dört yıl olan Merkez Bankası başkanları Sayın Erdoğan sayesinde artık mevsimlik işçi oldular. Yazlık Merkez Bankası Başkanı ayrı, kışlık Mer- e, Merkez Bankası Başkanı ayrı. Her sezona yeni bir başkanla giriyoruz. Nitekim son olarak geçtiğimiz hafta faiz indirimine mesafeli duran kurul üyelerine de el attı. Bunun kaçınılmaz etkisi olarak da milletimizi dizginlenemeyen bir dolar kuruyla baş başa bıraktı. Sayın Erdoğan, farkında mısın artık bilmiyorum ama sen bildiğini okumaya, her şey yolundaymış gibi davranıp sorumsuzca konuşmaya ve sorunları çözmek yerine halının altına süpürmeye devam ettikçe dolar artıyor. Dolar arttıkça milletimizin alım gücü düşüyor. Dolar arttıkça esnafımız sattığının yerine yerine yenisini koyamıyor. Dolar arttıkça çiftçinin mazotu, gübresi, ilacı, tohumu zamlanıyor. Dolar arttıkça orta ölçekli firmalarımız zora giriyor. Servetimiz el değiştiriyor. Firmalarımız yok pahasına yabancıların eline geçiyor. Yani milletimiz perişan oluyor ve tüm bu tüm bunlar olurken Maliye Bakanı zaten ortada yok. Sense sadece seyrediyorsun. Aynı senin seyrettiğin gibi Merkez Bankası Başkanı da seyrediyor. Bu arkadaş bir de çıkmış yüz yirmi beş milyar dolar rezervimiz var diyor. E madem o kadar rezervin var, müdahale etsene.
Niye doların artışına seyirci kalıyorsun? Niye milletimizin yoksullaşmasına kayıtsız kalıyorsun? Müdahale etsene kardeşim. Edemez. Değerli dava arkadaşlarım, edemez. Çünkü rezervler Merkez Bankası'nın değil. yüz yirmi sekiz milyar doları çatır çatır yediler. Merkez Bankası da tam takır kuru bakır kaldı. Şimdi de ödünç aldıkları dövizler için alacaklılar kapıda bekliyor. İşte o nedenle müdahale edemez. Şu anda Merkez Bankası'nın net rezervi maalesef eksi kırk üç milyar dolar. Yani Merkez Bankası bugün dükkanı kapatacağım dese kırk üç milyar dolar para ihtiyacı var. Her seferinde söyledik, her seferinde uyardık. Bugün burada yine tekrar ediyorum. Merkez Bankası gücünü itibarından alır. İtibarı da bağımsızlığından gelir. Ama Sayın Erdoğan sağ olsun, Türkiye'nin en güzide kurumunda ne bağımsızlık kaldı ne de itibar. Bak Sayın Erdoğan, her sorunun çözümü önce doğru teşhisle başlar. Milletimizin sana verdiği tüm bu yetkilerden sonra dolar kurunun son üç yılda dört buçuk liradan dokuz nokta otuz üç liraya çıkmasının sebebi sensin sen. Bunu anla artık. Bunu kabul et artık. Sen sözüm ona faizleri düşürdün ama Türkiye'nin risk primi arttı. Risk primi artınca tahvil faizleri arttı. Ticari kredilerin faizleri arttı. Döviz cinsinden bulunacak dış kaynak için ödenecek faiz de arttı. Senin bu beceriksizliğin yüzünden devlet bütçesinden sadece bu yıl iki yüz milyar lira faiz ödemesi yapılacak. Bu iki yüz milyar lira Türkiye'de kayıtlı yirmi iki milyon çalışanın vergilerinden daha yüksek. Yani yirmi iki milyonun ödediği verginin tamamı faize gidecek. Dahası var. Kurdaki bir liralık artış dış borcumuzu da dört yüz elli milyar lira arttırıyor. Sayın Erdoğan, partili Cumhurbaşkanı olarak göreve geldiğinden bu yana ülkemizin dış borcu tam iki trilyon lira arttı. Peki bu borç nasıl ödenecek biliyor musun? Ürün fiyatları artacak, öyle ödenecek. Gıda fiyatları artacak, öyle ödenecek. Doğalgaz ve elektrik fiyatları artacak, öyle ödenecek. Giyim kuşam fiyatları artacak, öyle ödenecek. Yani bizlerin cebinden çıkan para ile ödenecek. Onların cebinden kuruş çıkmayacak. Lüküs hayatları tam gaz sürecek. Faturayı millet olarak hepimiz ödeyeceğiz.
Aziz milletim, milletçe bize bu faturayı kesen de, bu hesabı ödeten de bizzat Sayın Erdoğan'dır. Paramızın pul olmasının sebebi de, borç içinde yüzmemizin nedeni de bizzat Sayın Erdoğan'dır. Tokatlı gencimize gece saat bire ikiye kadar kurun yükselişini izleten de, Bursalı esnafımıza yerli ürünü do- dolarla aldırtan da bizzat Sayın Erdoğan'dır. iki bin on sekizde aldığı yetkiyle sefa süren de, milletimizin kendisine gösterdiği güveni boşa çıkartan da bizzat Sayın Erdoğan'dır. İşte o nedenle vakit Türkiye vakti diye iş başına gelenlerin artık bu milletin yakasından düşme vakti geldi de çattı. Haydi Sayın Erdoğan, vakit tamam. Çırpınmanın, çamura yatmanın alemi yok. Milletimiz bu gidişe daha fazla tahammül edemez, tahammülü kalmadı. Artık vakit hesap vakti. Artık vakit sandık vakti. Artık vakit seçim vakti. Artık vakit iyilerin vakti. Değerli dava arkadaşlarım, Sayın Erdoğan ve arkadaşları dış politikayı da tıpkı ekonomiyi yönettiği gibi yönetiyor. Yani akılsız ekonomi politikaları ve keyfi kararlar nasıl risk primimizi arttırıp ödediğimiz bedeli yukarı çekiyorsa benzer bir durumu dış politikada da yaşıyoruz. Biz bugün Suriye'de Sayın Erdoğan'ın önce A B D'ye ardından da Rusya'ya sorumsuzca verdiği tutulması mümkün olmayan sözlerin bedelini ödüyoruz. Kendisi Suriye'de şahsının politikalarını uyguluyor. Bedelini de milletimiz cebiyle, Mehmetçiğimiz ise canıyla ödüyor. Gelin hep birlikte yakın geçmişi bir hatırlayalım. Suriye'de iç savaş ilk başladığında Sayın Erdoğan Şam'da cuma namazı kılma hayallerinin peşine düştü. Bu hayalini de A B D'nin desteğiyle gerçekleştirebileceğini düşündü. Bunun için Şam hükümetini tamamen karşısına aldı. Beraber deniz tatili yaptığı kardeşi Esad'ı anında katil Esed yaptı.
İstikrarlaşan Suriye'yi de P K K'nın eline bıraktı. Sonra ne oldu? iki bin on beş yılının Ekim ayında A B D'nin Esad'ı devirmek için savaşmaya hiç de niyetli olmadığını anlayan Rusya, bizzat Suriye'ye asker çıkarınca Sayın Erdoğan da kısa bir bocalamanın ardından bu sefer de dümeni Rusya'ya kırdı. Bu dönemde Rusya ile iyi ilişkiler kurmak için taviz üstüne taviz verdi. Bu dahiyane ne vereyim abime yaklaşımının sonucunda bugün başımıza bela olan ve fellik fellik kurtulmanın yollarını aradığımız S dört yüzler iki buçuk milyar dolar peşin para karşılığında satın alındı. Burada bir parantez açmak istiyorum. Sayın Erdoğan'ın bütün önemli milli ve tırnak içi yerli konularda bakış açısı bedeli nedir? Parasal medel, e, parasal karşılığı nedir üzerindendir. Yani birinin çok ağır bir derdi vardır. Türkiye'nin çok önemli bir dış politika meselesi vardır. Kaç liradır, kaç dolardır, kaç eurodur kafasındaki hesap o. İnsanlara da öyledir, devletin bütün sistemine de öyledir. Yani şu el hareketini hatırlayın, kolay. O kolayın anlamı ne? Paradır. Bütün dış politikadaki her şey bunun üzerinden değerlendirebilirsiniz. Yani bu kadar uzun konuşmaya bile lüzum yok. İki kelime var. Kolay abi, kaç para? Öyle ki Türkiye bu alımı yaptığı için yıllardır yatırım yaptığı F otuz beş projesinden çıkartıldı ve yaklaşık on bir milyar dolarlık bir kayba uğradı. Dolayısıyla S dört yüz işinin bize maliyeti on üç buçuk milyar dolar, yani yüz yirmi milyar Türk lirası oldu. Bunun karşılığında ise elimizde dekoratif roketlerimiz, F otuz beşlerinde posterleri kaldı. Sürecin devamında iktidar iki bin on sekiz yılında imzaladığı Soçi mütabakatında İdlib'deki radikal unsurların Şam hükümetine ve Rus birliklerine herhangi bir saldırıda bulunmayacağını garanti etti. Eden Sayın Erdoğan. Üstelik Sayın Erdoğan bununla da yetinmedi. Herhangi bir saldırı durumunda Rusya ile ortak tepki vereceğini de taahhüt etti. Peki sonuç ne oldu? Tüm itirazlarımıza ve uyarılarımıza rağmen yürütülen bu akıllara zarar diplomasinin ilk acı sonucunda iki bin yirmi yılının Şubat ayında İdlib'de otuz üç evladımız şehit oldu.
Yani Soçi mutabakatına uymayan Rusya ve Esad oldu. Ama görüşme talep eden yine biz olduk. Askerimizi şehit eden Rusya ve Esad oldu. Ama Putin'in ayağına gidip kapılarda bekletilen yine biz olduk. Moskova'da kazanan Rusya ve Esad oldu ama geri adım atan yine biz olduk. Sayın Erdoğan, şu ana kadar aldığın tüm kararlar ülkemizi bu noktaya getirdi. Şimdi de çıkmış tehditleri oradan ya etkin güçlerle ya da kendi imkanlarımızla bertaraf etmekte kararlıyız diyorsun. Ama kimin elinin kimin cebinde olduğu belli olmayan bir yerde bunu neye güvenerek söylüyorsun? Mesela geçtiğimiz günlerde Kankan Putin'le yaptığın gizli görüşmede Rusya'nın hava sahasını bize açacağının garantisini aldın mı? Geçmişte sırf iç politikada rüzgar olsun diye yaptığın dış politika giderlerinden sonra her seferinde verdiğin tavizlerden yola çıkarak seni şimdiden uyarmak istiyorum. Bu milletin parasını daha fazla sokağa atamazsın. Eğer Afrin'de kalmak için her iki senede bir Putin'e iki buçuk milyar dolar ödeyeceksen sana ev sahibi değil kiracı denir. Toprak bütünlüğünü koruyan bir Suriye Türkiye'nin lehinedir. O nedenle ya Esad'la masaya otur ve Şam hükümetinin egemenlik tesis etmesine yardımcı ol ya da bölgedeki Mehmetçiğimizi korumak için gereken tedbirleri bir an önce al. Ama sakın günü kurtarmak ve kamuoyunu oyalamak için Putin'e o haracı ödemeyi aklından bile geçirme. Yoksa milletimizin emeğinin, evlatlarımızın geleceğinin hesabını sormak için karşında bizi bulursun. Aziz milletim, ne yazık ki AK Parti iktidarıyla birlikte siyasetçilerin milletin derdinin değil, rantın peşinde koştuğu, dertlerimizin değil, dedikoduların gündem olduğu bir büyük siyasi yozlaşmayla karşı karşıya kaldık. yirmi yedi yıllık siyasi hayatını seçmen veli nimettir anlayışıyla yaşamış biri olarak bu yozlaşmaya son vermek, rekabeti tıpkı olması gerektiği gibi millete hizmet üzerinden yürütmek ve seçmeni yeni, yeniden veli nimet yapmak için arkadaşlarımla birlikte yirmi iki aydır ülkemizi karış karış geziyoruz. Bu hafta Tokat ve Bursa'daydık. Bakın Tokatlı ve Bursalı vatandaşlarımız ne diyor? Derdini dökerken sinir krizi geçiren Zileli bir anne. Üç çocuğum atanamadı. Eşim iş kazasında parmaklarını kaybetti ve işsiz. Biz şimdi ne yapacağız diyor. Pancar üreticisi bir kardeşim.
Bunu götür ve o salonu dolduran milletvekillerinize, teşkilat mensuplarınıza, misafirlerinize göster dedi. Pancar bu dönem eksik gübre, eksik ilaç e, sebebiyle küçük kaldı. Onların söylediği bu. Ben hiç pancar yetiştirmemiş bir ailenin kızıyım. Yani pancarın nasıl yetiştiğine dair bir bilgim yok ama onların söylediği bu. Sizin üzerinizden Sayın Erdoğan belki bunu görür dedi. İşte pancarın durumu. Biz diyor ki devam etti. Biz çiftçiler olarak bırakın emeğimizi, gübremizi dahi alamıyoruz. Bir ton pancara bir çuval gübre gidiyor. Dolayısıyla tarlamızı süremiyoruz. Pancar dahi üretemiyoruz diyor. Çocuklarını okutmak için ayıkladığı cevizlerden elleri çatlayan Bursalı bir çiftçi kardeşim. Bir kadın çiftçi kardeşim. Biz insanca yaşamayı hak etmiyor muyuz? Benim maaşım, emekli maaş alıyor, iki bin lira. Onlara bir günlük çay parası. İki çocuğum var. Biri İngilizce öğretmen oldu, şimdi otelde garsonluk yapıyor. Yazık günah değil mi bize diyor. Gemlik zeytininin yok edilmesine isyan eden Bursalı zeytin üreticisi kardeşim diyor ki, her yıl zeytinimiz bir lira zamlanıyor. Her yıl gübreye, ilaca yüzde otuz kırk zam gelirdi eskiden. Bu yıl yüzde yüz kırk, yüzde yüz elli zam geldi. Artık dayanacak gücümüz kalmadı. Biz bu durumdan nasıl üreteceğiz? Duruma bakar mısınız? Ayıptır, günahtır. Üreticimizi bu duruma düşürmeye ne hakkınız var? Bu vesileyle buradan dile getirmek istiyorum. Tarım girdi maliyetlerine göre küçük taneli zeytinin fiyatı dokuz lira yirmi beş kuruş, iri taneli zeytinin fiyatı ise yirmi beş lira olmalıdır. Zeytin üreticisi kardeşlerim hiç merak etmesin. Bu işin peşini bırakmayacağız. Orhan Gazi'li bir esnaf kardeşim diyor ki, burası Diyanet'in yeri. Kiralarda çok zorlandık. on yedi gün düş-, dükkanımızı açamasak da kiramızı ödemeye çalıştık. Bir gün geciktiğinde faiz koyuluyor. Diyanette bile faiz var. Dinimizde haram ama yine de faiz işletiyorlar. Diyanet'in haline bakar mısınız? Allah ıslah etsin hepsini.
Dava arkadaşlarım, biliyorsunuz her fırsatta iktidarın yaptığı projelerin milletimize yük, yandaşa da rant olarak dönmesine karşı olduğumuzu söylüyoruz. Bursa'da bunun bir başka örneğiyle karşılaştık. Yük değil, adeta dert taşıyan Bursalı bir kamyoncu kardeşim dedi ki, vergilerden dolayı aşırı derecede yük bindi üzerimize. Şu anda matrah arttırımı geldi. Peşin olarak otuz sekiz bin lira ödedik. Eğer peşin ödemeseydik kırk altı bin lira olarak taksitlere bölünecekti. Ücretlerden dolayı köprülerden geçemiyoruz, otobanlardan geçemiyoruz. Şimdi kamyoncu esnafı borçla yaşıyor. Sayın Erdoğan, işte durum tam olarak bu. Sen istediğin kadar köprü, yol, tünel yap. Eğer vatandaşlarımız yüksek fiyatlardan dolayı o yoldan, o tünelden, o köprüden geçemiyorsa, o köprüyü kullanamıyorsa, bir de üstüne ödemek zorunda kaldığı vergilerin altında eziliyorsa, sen millete hizmet etmenin değil, rantın peşindesin demektir. Bu kadar basit. İşte biz de tam olarak bu nedenle diyoruz ki projeye değil ranta karşıyız. Değerli milletvekiller arkadaşlarım, Tokat'ta beni en çok üzen durum gençlerimizin durumuydu. Üniversiteye başladığı için mutlu olması gerekirken okul bitince iş bulacak mıyım kaygısı yaşayan genç bir kardeşim dedi ki, bu ülkede her gün bir zam geliyor. Artık gerçekten gençler olarak hayalimiz Avrupa'da yaşamak. Ama dikkat edelim, bu Avrupa'da yaşama hayali anca oturdukları koltuklardan sallamayı bilen, telefonunu çıkar bakalımcı tayfanın söylediği gibi Avrupa'yı keşfetmek için falan değil. Bu oğlumuz sözlerinin devamında ben çalıştığım parayla kendime bir şey alamıyorum ama Avrupa'daki insanlar araba alıyor, en son, en son model telefon alıyor. Biz gençler olarak gerçekten ümitsiziz dedi. Bir başka genç kardeşimiz, yol masrafım günlük yedi lirayı buluyor. Yemek yesem on lira gidiyor, akşamına param yok. Hiçbir aktivitem yok, yapabileceğim bir şey yok dedi. Ellerini göstererek yanıma gelen, gözündeki yaşlarla yüreğimi parçalayan bir başka evladımız, üniversite okuyorum, ellerime bakın, Hatay'da tarlada çalıştım dedi.
Bir tarafta geleceğe dair zerre umudu kalmayan bu gençlerimiz gözünde yaşlarla hayata tutunmaya çalışırken, diğer tarafta bu çaresizliği görmeyen, gençlerimize elini uzatmayan, onları her fırsatta yargılayan, aşağılayan ve suçlayan Sayın Erdoğan ne yapıyor? Haftada bir gençlerle buluşup utanmadan şarkı türkü söylüyor. Yazıklar olsun. Gençlerimizi bu duruma düşüren zihniyetiniz batsın. Gençlerin karnı o türkülere tok Sayın Erdoğan. İnanmıyorsan hodri meydan. Git o türküleri bir de işsiz, umutsuz gençlerimizin yanında söyle bakalım. Eşlik mi edecekler, alkış mı tutacaklar? İşte o zaman anlarsın. Ama artık milletinden o kadar koptun ki bırak gençlerimizi, senin artık geçmişte sana oy veren, hatta AK Parti teşkilatlarında emek vermiş kardeşlerimizin durumundan bile haberin yok. Ziyaret ettiğim yerlerde, geçen seçimlerde AK Parti'ye oy vermiş kardeşlerimizle de konuşuyoruz. Elbette onların da durumlarını soruyorum. Onlarla dertleşip sohbet ediyorum. Nasıl olduklarını, neler hissettiklerini öğreniyorum. Eskiden sana toz kondurmazlardı Sayın Erdoğan. Sonra reise yardım et, onun yanında dur, onu koru demeye başladılar. Çok ilginç. Reise yardım et, onun yanında dur, reisi koru. Yanındaki beş maaşlılara duyurulur. Peki, peki, şimdi durum nasıl biliyor musun? Bilmiyorsun elbette. O nedenle ben söyleyeyim. Artık onlara sırtını döndüğünü ve sıkıntılarını umursamadığını düşünüyorlar Sayın Erdoğan. Bugüne kadar köylerinde, mahallelerinde, aile ve arkadaş ortamlarında seni karşılıksız savunan ve geçen seçimlerde sana son bir şans verenler şimdi neredeyse AK Parti'ye oy verdiklerini gizleyecek durumdalar. Kendi iç dünyalarında bu sıkıntı, hüzün ve sıkışmışlıkla yaşıyorlar. AK Parti teşkilatlarında görev yapan kardeşlerimiz bile artık bir araya geldiklerinde bu gidişatın hayra alamet olmadığını, bu kafayla sonuç alınamayacağını konuşuyorlar. AK Parti teşkilat mensupları bile artık iyi bir habere hasret kalmış Sayın Erdoğan. Ama nerede? Gerçekleri görmelerine rağmen saraydaki beş maaşlı utanmazlardan her şeyin iyi gittiği, milletin bir elinin yağda, bir elinin balda olduğu, bolluk, bereket ve huzur içinde mutlu bir hayat sürdüğü masallarını da onlar da dinliyor. Ve daha da ötesi, onlardan bu masalları milletimize aynen aktarmaları bekleniyor.
Bu düpedüz zulümdür. Onun için tebdili kıyafet yapılıyor. Onun için AK Partili kimliğiyle sokakta gezilemiyor. Değerli arkadaşlarım, bunları nereden biliyorum biliyor musunuz? O girdiğim dükkanlarda basın çıkıyor ya, sonra beni tekrar içeri çağırıyorlar ya, oralarda söylüyorlar ve diyorlar ki bunu ilet. Millete ilet, millete iletirken ilgililerine ilet. İşte o nedenle sen artık geçmişte sana güvenip oy verenleri bile umursamayacak kadar milletinden kopmuş olsan da ben milletin meclisinde milletimizin dertlerini konuşmaya devam edeceğim. Sen ve yancıların milletimizin feryadına bile tiyatro deyip geçseniz de ben memleketi il il, ilçe ilçe dolaşıp milletimizle buluşmaya devam edeceğim.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener grup toplantısında e, konuşuyor.